Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber American Truck Simulator'dayız ve ilk defa bir mod tanıtacağım bugün size. American Truck özel ilk modumuz karşınızda Ford Raptor. <laughs> Ford Raptor tam olarak Ford F yüz elli S V T modeliymiş. Super Cab diye geçiyormuş. Hemen yapımcılarını söyleyeceğim. Crazy Squirrel, F H Eleman, Mahat yüz on diye arkadaşlar yapmışlar. Ellerine sağlık. Hemen modu incelemeye geçelim. Tabii ki de öncelikle ne kadar modifiye edebiliyoruz? En önemli sorulardan bir tanesi. Şurada şöyle seçenekler var. En güzel herhalde şu. Sonra motor kısmı aynı. Gördüğünüz gibi şeyler okunmuyor. Modla alakalı bir sorun. Ve oyundan atma ihtimali de yok değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Oyundan atmadığı sürece biz bunu oynamaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Birçok paint gelmiş. Yani boya olayını çok fazla özelleştirmişler ve bu benim çok hoşuma gitti. Ve oyun attı şu anda. Şimdi diğer kısma gelelim. İnşallah bu sefer atmaz ama çok özelleştirme var arkadaşlar. Vallahi efsane bir mod olmuş kesinlikle. Bakın. Çok güzel şeyler yapmışlar. Harika. Kocaman bir şey istiyorum önüne. Şu olsun. Tamam. Şimdi teker kısmı yine çeşitli. Ben tekerde, ah evet, şu kadar çeşit varmış. Bu kalsın, bu daha güzel be. Jant kısmına bakalım hemen. İnşallah atmaz. Çok seçenek yok tabii ki de. Şu ilki daha güzel gibi geldi bana. Bunları da şöyle yapalım. Jantlar zaten o kalsın öyle. Yan aynaları içeriden göstereceğim size. Çok hoşuma giden bir olay var çünkü yan aynalarda. Bu da arka aynaymış. Bu ne? Arka kısım. Hadi bakalım. Oo, abi bu çok iyiymiş. Anse. Ansi. Of. Abi The Crew'dan alınma gibi bu. Şu güzel. Gerçekten şöyle kalsın. Bakın şimdi şu kısmı yan aynalar mı? Evet. Şöyle açıyor. Niye böyle özel... <coughs> Sesime ne oldu? Travesti gibi oldum bir an. Niye böyle özelleştirmişler? Onu anlamadım yani. Normalde açık olması gereken şey niye böyle özellikle açalım istemişler? Sırf onu çözemedim yani. Evet, kendim kullanacağım. Aa, bu aracı gönder abi. Hiç fark etmez. Nereye gönderirsen gönder. Bir yere gönder de yeter. İnşallah atmaz oyundan. Gerçekten oynamak istiyorum bu arabayı. Çünkü sürmek istiyorum bu arabayı. Atma, atma. Ne olur atma. Hadi. Evet. Evet gençler. <laughs> Dur, dur hemen. Dur, kafa gitti bende. Bir dakika. Hemen şu şeyini ayarlayacağız. Dur sen değil. F dört ile. Değil. Of. Az bir geri çekeceğiz. Sonra K ile kafasını yiyeceğiz. Abi çok detaylı ya. Şu yeşillik kısmına bir bakın ya. Of. Efsane yapmışlar. Yani şöyle çevirme olayı var mıydı? Varsa da hangi tuştu? Onu unuttum galiba.
Şöyle yana gelmeyelim. Kafayı hangisi çeviriyordu ya? Neyse. Bu iyi. Böyle kalsın. Hiç yoktan iyi şu anda. Şunu da açayım artık. Abi ses. Abi ses var. Yüklen sese. O ilk ateşlendiği zaman çok iyiydi. Dur kapat. Kapat. Dinleyelim şurasını. <laughs> Gibi bir şey oluyor orada. İç tasarımı da göstereceğim size şimdi. Önce şöyle bir dışarı çıkalım. Şu araca bak be. Hay maşallah. Ne yapıyorsun lan? Debriyajda basıyoruz ama. Oo, bir yanlış yere girdim. Bir dakika. Geri geri gideyim. Yazılar okunmuyor oluşu birazcık sıkıntı tabii ki de. Kaçıncı viteste olduğumu dahi görmüyorum şu an. Vay, göstergeler de çalışıyor. Oo, keşke bu kadar yükseltmeseydim arabayı ya. Çok zor oldu şimdi böyle. Polis varmış arkamızda da. Arkadaş. Direkt yedinci. Abi kadranlar çalışıyor. Kadran çalışıyor. İlk defa galiba E T S, A T S'de, E T S'den beri işte. Ben arabada kadran çalıştığını hiç hatırlamıyorum. Bundan öncekilerde çalıştıysa hatırlatın bana. Yüzü geçtik mi lan? Abi altı bin devir. altıncı vites aldım. Maksimum göstereceğiz. Birazcık F P S düşme olayı var. Modun sıkıntısından dolayı. Yalnız şu moddaki şu orta kısım beni benden aldı yani. Kesinlikle efsane yapmışlar. Çok detaylı. Acayip detaylı olmuş ve çok güzel olmuş. Şunu da kapatalım. Hiç gerek yok. Zaten bir yerde durup size iç tasarımı da göstereceğim. Çok hızlı gitmiyormuşuz gibi geliyor nedense, bilmiyorum ama. Harika zıplıyoruz. Evet şöyle. Önce dışarıdan bir dakika. Çifte korna gibi. Bakın şuraları yeşil rengi seçmem çok iyi olmuş bence. Çünkü harika duruyor. Harika ötesi duruyor. Bakın aynalar çalışıyor ya. En önemlisi de bu galiba. İlk defa bir arabada aynalar çalışıyor. Yani bu çok büyük bir başarı bence. Evet şu an F P S bir sakinleşti. Yavaş gittiğimiz için o da. Çık çık çık, sen arazi aracısın. Hızlandığımızda biraz F P S düşmeye başlıyor.
Kapılar açılıyor mu acaba? <laughs> Abi araba çok efsane olmuş ya. Kesinlikle çok çok güzel yapmışlar. Gerçi burada da bir çıkış yok galiba değil mi? Evet yokmuş. Hemen biz düz devam edelim buradan hızlıca. Hız göstergesini çok çok merak ettim ya. Orada seksen mil, yüz mil ve yüz kırk milmiş maksimum. Herhalde mil olması lazım. Amerika'dayız. Amerikan aracı. Yani yüz kırk mil acayip fazla bir şey demek oluyor. Dur ben geçeyim. Araziye çıkabilsek çok güzel olacak aslında. Ama oyun bize izin vermeyecek. Sınırlı oyun çünkü. Kamera kaydım da gayet güzel. A T S'de ilk modumuz Vatanı Millet hayırlı olsun. Bununla başlamak istedim. Ve daha birçok mod gelecek. Çünkü bayağı bir modu yağdırmış modcu arkadaşlar. A T S'yi hiç boş bırakmamışlar. Ve çok da güzel olmuş ama inşallah bu Ford kadar sıkıntılı değildir bundan sonraki modlar. Yani bunda çok sıkıntı çektim. Kaç kere oyun kapandı yani. Şu an ilk defa şansıma bala diyelim. Bir sorun olmadı çok şükür olmasın da. Şuradan geçebiliyor muyuz acaba? Geçemiyoruz. Açsanız abicim. Burası bildiğin G T A San, San Andreas diyorum. Vice City. Vice City diyorum ya. G T A beş. Los Santos yani. Tam karşımıza karşımızda Del Perro sahil var. Burası da alt kısmı. Vay be, buralara geldik ha. İş bulma vesaire yerlerini bulduk. Bu hesapta iş bulma olayına gerek var mı bilmiyorum ama çok efsanevi olmuş. Şeyler ne durumda acaba? Bunlar da güzel çalışıyor gibi ama yağmurda kontrol etmek lazım tabi. Abi geç tepki veriyor ya. F P S de düşüyor. Acayip düşüyor. Fark etmedi değilim. Fark ediyorum. Işıklarını da açacağız. Ve ışıkları da çalışıyor. Sesi biraz fazla gibi. Biraz rahatsız ediyor sesi. Yani hırlayan bir sesten ötesi var çünkü bunda. Biz niye geçemiyoruz ya? Adamlar yürüdü gitti, biz burada kaldık mal gibi ya. Abi yağmur çok güzel yağıyor şu an yalnız. Farklı kamera açıları. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sinematik. Dediğim gibi sesi birazcık fazla geliyor. Rahatsız ediyor açıkçası. Ve bu aracın bir nokta dört sürümü, yani artık bayağı ilerlemiş sürüm arkadaşlar. İçeride görüntü kalitesi çok güzel.
Yani birinci sürümle başladılar. Sonra bir nokta bir, bir nokta iki, bir nokta üç, bir nokta dört diye devam ettiler. Ben bunu iki hafta önce falan A T S çıkar çıkmaz size birkaç bölüm attıktan sonra zaten fark ettim. Çıktı modu direkt. Ee, birinci sürümü vardı. Onu yüklemiştim oynayacağım diye. Ama tabii ki de kısmet olmadı. Kısmet bir nokta dört sürümüneymiş. Onu inceliyoruz. Daha sağlıklısını, daha az hatalısını ve daha çok özelleştirilmiş olan versiyonu bu da. Bayağı güzel yani şu anda. Şurada bir benzin alayım ben. Hiçbir şey okunmuyor ama ezbere bildiğimiz için artık. <laughs> Kutular ya. Çok güzel o ses. Lan dur, gördüm seni ama yetişir mi zannettim. Sanki Sport Mustang'miş gibi. Mustang diyorum. Geçen bunu da belirteyim ben. Dur şunu geçeyim. Panamera'ya benziyormuş ama Tesla Roadster tabii ki de bu. Böyle hareketler de yapabiliyoruz tabii ki de. Aa, A T S oynadım bir bölümde biliyorsunuz. Lan dur. Ee, ve orada oynadığımda şey demiştim. Hatırlayanlar vardır. Mustang vardı orada. Mustang diyorum ben. Evet. Mustang demiyorum. Mustang diyorum. Ee, neden? İngilizce okumamdan değil. Ben onu Rusça okumayı tercih ediyorum. Rusça Mustang diye okunuyor. Yani o tarz şeyler var. Yani siz sadece bir kültürden devam ediyorsunuz ama ben araya kafam iki üç kültürü birden soktuğu için hangisine daha alıştıysam daha çok onunla devam ediyorum yani. Siz de artık kusura bakmayın. Tam silme olayı tam çalışmıyor bakın. Sağ kısım eksik siliyor. Değil mi? Of, gece ne güzel oldu. İyi denk geldik ha geceye. Şunu da kapatayım. Yürü git. Abi şu gece ya efsane olmuş araba. Abicim polis de her yerde yalnız ya. Şunu şöyle rahat kaza yapa yapa kullanayım diyorum, yok. Bu hesap zaten mod hesabı. Aa, motor arızası. Evet, motoru tamir etmedik. Biz bir yerde uyuyalım. Şurada bir yerde uyuyabileceğim bir yer var mı? Direct hire diyor. Burası da iş alma. Gerçi uyuyabileceğimiz bir yer var galiba. Gir bakayım. Ya uyursak ama ölürüz. Öyle bir şey var. Çıkayım ben. Onu da unuttum. Yani gece göstermek istiyorum arabayı size. O yüzden uyumayalım. Sabah olur. Evet, cam silme olayı sapıttı iyice. Işıkları açalım şöyle. Ortadaki gösterge de çalışıyor bakın. İ'ye basınca info kısmı.
Şöyle çıkalım biz. altıncı vitesi alayım, şuradan gireyim. Direkt şu an yüz mille gidiyormuşuz. Yani ne kadar gerçekçi bilmiyorum. Hız göstergeler keşke şu sağda solda da görebilseydik harika olacaktı ama maalesef ki göremiyoruz ve tekrardan. Aa, okundu. Okundu. İnşallah düzelsin. İnşallah düzelsin de o hızları görmek istiyorum kesinlikle. Bayağı kaza yaptık. Evet, okunuyor şu anda. Servisi yapalım. Tamir harika. Çok ucuz zaten tamiri. Hadi çok güzel. Aferin size. İşte bu be. Şimdi maksimum hızını anlayabileceğiz. Yalnız dediğim gibi çok detaylı. Bakın o yeşillikler ya, bittim ben ona abi. Kesinlikle çok güzel olmuş. Şu an altmış F P S akıyoruz bu arada. Dördüncü viteste. üç dört <clears throat> elli beş mil mi? E orada niye o kadar abartıyorlar ya? Mantıklı zaten. Ben de diyorum niye bu kadar abartıyorlar? Çok fazla gibi çünkü hızlı gitmiyorduk yani. yüz mil demek yüz altmış kilometre demek. Yani orada o kadar hızı yoktu açıkçası. Ya maksimum yüz mil falan galiba. Yani yüz altmış kilometre görecek. Bakın doksanı görmek üzere zaten. Abicim o kadar dikkat ettim, freni çektim vesaire vesaire. Kaza yapınca sızdık. Normalde kaza önce sızmamız lazımdı ama. Neyse, bu sefer hem dinleneceğim hem de arabayı tamir ettireceğim ve sakin bir şekilde düz yolda hız testini görmek istiyorum. Yani bu bir binek araç, o yüzden bunu tır gibi yük alma falan olaylarını denememize gerek yok. Çünkü yük almak için arkada bir çıkıntısı da yok ama neden denemiyoruz abi? Bize özgün bir şeydi bu. Biz hep denerdik bu yük alma olaylarını. Ama onun için şöyle bir şey yapacağım. Şu jipi de biraz indireyim. Dur, parçalara gel. Şunu indirelim. Bir de şöyle alalım bakalım. Sipariş onaylı. Aynen öyle. Çık abi. Şimdi yük almayı denemeden önce gerçi bir yerde bir güzelce uyuyalım biz. Şurada uyuyabiliyoruz galiba. Adama da çarptım. Bu da bundan önce yoktu biliyorsunuz değil mi? Arabaları çarpınca artık şey çalışıyor, alarm çalışıyor araçların. Biz uyuyamıyor muyuz? Biz neyiz yani? Biz insan değil miyiz arkadaş? Ta o köşede uyuyabiliyormuşuz. Tamam. Hadi gidelim. Hadi Ford'cum. Bizi buralarda istemiyorlar. O aşağı mı inmem gerekiyor uyuyabilmem için? Arkadaş yapma, uyumak istiyorum bir yerde. Niye şunların yanında uyuyamıyorum? Ha tır. Dur dur dur, şurada tır bölgesi varmış. Öyle gerçi yanlış geldim. Şuradan bir geri atayım.
Sızdık. Aynen öyle. Yatalım. Yine bozuldu ama o göstergeler ya. Şansa bak abi. Evet, F P S düşüşünü siz de fark ediyorsunuzdur. Benim bayağı gözüme çarpıyor şu anda. Yani sorunlu bir mod. Hızını anlayamayacağız maalesef ki. Birazcık alçalttık aracı. O yüzden kaza yapma olasılığı biraz daha düşecektir. Bu da bizim avantajımıza. Hadi beş bin. İyi, güzel. Bir de hız göstergesi çalışaydı be. Yalnız şu detaylar çok hoş ya. Şu yeşil alan efsane olmuş. Çarpacağım biliyorum. Düzel düzel. Aynen adamsın. Adamsın. Biz ne kazalar kurtardık. Bir dakika, yük alma olayını deneyelim hemen. Son olayı deneyeceğiz. Aa, şuradan bir yük alabiliriz değil mi? Kısa bir şey olsun. Zaman. Yani yükü bitirmeyeceğim zaten. Sadece alıp almadığını merak ediyorum. O yüzden onu bakacağız. Bu taraftaymış zaten. Biraz da dışarıdan kullanın. Binek araç olduğu için. Böyle açalım. Kaç kilometre kaldı? Hiçbir fikrim yok ya. Bu ne be? altıncı vites direkt. Şurada yavaş. Hep kaza yaptığımız. Oo, yılan kısmı. Zıplar mıyız acaba? Zıplar mıyız? Ah yakışıklım benim ya. Baksana şunu. Harika bir araba. altı ile dönüyoruz yalnız. Biraz uzak galiba o bizim varmamız gereken nokta. Tekerler dev gibi zaten. Dışarı çıkabiliyor muyum? Denemek istiyorum. Arazi aracı çünkü altımızdaki araba. Ve arazide kullanalım şöyle. Karşıya geçebiliyor muyum bilmiyorum ama geçebilmiyorumdur kesin. Bir yere kadar çıkarım, sonra yol kapalıdır diye tahmin ediyorum. Evet. Bunları da mı çarpıyoruz? Tamam. Evet. Sesi çok fazla be. Biraz rahatsız ediyor ses. Ne var orada? Evet, şimdi geldi. Tamam. Tut tut an C C değil, N S C ne demek acaba? U N S C. Neyse yaklaştık artık. Buradan yükümüzü alacağız. Ama bu tırın altına girmez ya. Ne kadar indirirsem indireyim imkanı yok. Baksana hayvan gibi araba. Tss, yine geçtik be. Alalım. İşe al. Burada değil herhalde. Az ileridedir. Burada sağ sol vardı biliyorum. Adam değişmiş mi? Yok, değişmemiş. Adam aynı. Aa, bir girebiliriz gibi bir şey var şu an. His var içimde ama bir deneyelim. Dur. İnşallah gireriz. Hadi girelim. Ah be, çok yüksek kaldı ama bu. O da ne yakışırmış ama arkamızda ya. Efsane yakışırmış yani. Peki bir şey soracağım. Abi oldu. Oldu vallahi. Aldık. <laughs> Efsane gidiyoruz. <laughs> Abi çok efsane gidiyoruz şu an. Dur. Abi aslansın ya, işte bu. İlk defa arabayla aldık. Nereye çarpıyor bilmiyorum. Hiç çarpacak bir yerde yok ama. Şöyle gidiyoruz abi, şöyle. Dur şuradan gireyim ben. Hiçbir şey gözükmüyor abim, merhaba. <laughs> Of. Oo, oh, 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 oh. Ay maşallah. Ay maşallah, yılan gibiyiz. Yılan gibiyiz. Sokarım şimdi hepinize. Dur. Bir de bu düzelmez şimdi büyük ihtimalle. Düzelirse bak bak, yapma yapma şunu yapma. Aynen düzel düzel, tamam. Bir ayar çekeceğim şimdi. Nasıl bir ayar? Şöyle bir ayar çekeceğim. İçeri bir girelim. Buna bir ayar çekmemiz şart oldu artık. Yani. Değil, bu değil. Ha, hangisi acaba? Onu da bilmiyorum ama. Bunlar da değil. R değil. Değil. Diğer hangisi? Değil. Değil. Abicim hep aşağı gidiyorsun ama sen. E değil. R. F. Oha. Böyle bir ayar da mı varmış? Çok efsaneymiş bu ayar. İn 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 aşağı in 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 in. Böyle bir şekilde göreceğiz galiba. Kafayı hangisi yiyor?
Değil. Değil. Ya saçmalamayın. Yeter be. Mouse'la ayarlayacağım daha iyi. Efsane gidiyoruz yalnız şu anda. Kim var önümde? Çekilin. Önümü görmüyorum. Selam hacı. Tır olduğun için gözüktün. Nereye çarptık biz? Oo, oo, arkama bir dokundun. Arkama bir dokundun sen. Allah Allah Allah. Neler, abi neler oluyor? Dur. Dur dur, çık çık çık. Ah tamam. Arkadan bize bir giydiriyor yük şu anda var ya. Tırı mahvetti bakın. Hiçbir şey de yok ortada ama mahvetti tırı. Of. Bu nasıl bir şey arkadaş? Bu nasıl bir şey? Polis de bakıp duruyor öyle ya. Bu nasıl bir şey arkadaş? Ama arabanın kendisi çok şey. Bak bak bak, dön dönemiyoruz. Bak direksiyona bakın, titriyor. <laughs> Geri gel. Geri gel o zaman. Geriden mi gelmiyorsun? Geri git. Çarp, sıkıntı yok. Polis anlayışlıdır. Anlar bizi. Abicim dönsene ya. Dönsene, anladık, önün kaldırıp gidiyorsun da anladık. Şu içeriye gel ya. Şu içeriye gel. Ne oluyor lan? Hadi. Bırak lan, bırak. Bırak yükü. Allah cezanı vermesin sen yük emmi. Çık çık altından. Oh be. Oha. Bunlar kırılıyor muydu? Yeni mi yaptılar bunu? Şurada bir yerde park edelim abi. Bugünlük bu araziden yeter herhalde. Çok bile halletti. Bir tekrar bir gazını dinleyelim şöyle. Sen bir git. <laughs> Evet, bu kadar abi. Ee, bir dahaki artık modda bilmiyorum nasıl bir tırla karşınızda olurum ama büyük ihtimalle güzel bir tır olacaktır yine. A T S'de de moto ve normal A T S maceralarımıza devam edeceğiz. Tabii ki de bunları beğenmeyi unutmuyoruz. Her defasında olduğu gibi. Beğendiyseniz ve eğlendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz abone olun. Ve bir sonraki arka videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.